Zihninin içinde dönüp duran o soruların farkındayım. Ya başaramazsam? Ya emeklerim boşa giderse? Ya geleceğim mahvolursa? Sınav kaygısı yalnızca bir akademik değerlendirme sürecinin getirdiği stres değil, aynı zamanda geleceğe dair bilinmezliğin de bir derin korkusudur. Kaygının en zorlu tarafı da budur. Sadece sınav anıyla sınırlı kalmaz, geleceği, kimliğimizi, hatta kendi değerimizi bile sorgulamamıza neden olabilir. Peki bu korkuyu nasıl dönüştürebiliriz? Bilimsel araştırmaların ışığında zihninizin bu savaşını anlamaya ve onunla başa çıkmaya çalışalım. Kaygı beynimizin hayatta kalma mekanizmalarından biridir. Evrimsel psikolojiye göre insan beyni belirsizliği tehdit olarak algılar. Mantıklı düşünmeden sorumlu bölümle duygusal tepkileri yöneten merkez arasında bir savaş başlar. Kaygı arttıkça amigdala baskın hale gelir ve mantıklı düşünme devreden çıkar. İşte o an ya başarısız olursam düşüncesi tüm zihni ele geçirir. Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre belirsiz anlarda insanlar hep en kötü senaryoyu düşünür. Yani eğer geleceğiniz belirsizse beyniniz muhtemelen başarısız olacağım gibi olumsuz bir varsayıma yönelir. Ancak bu bir yanılsamadır. Gelecek bilinmez olduğu için kesin bir başarısızlık öngörüsü de bu yanılsamadan ibarettir. Sınav kaygısının en önemli nedenlerinden biri de geleceğin tamamen bu sınava bağlı olduğuna inanmak. Ancak Stanford Üniversitesi'nde yapılan uzun soluklu bir araştırma, insanların hayatlarının çoğunlukla bekledikleri gibi gitmediğini ve zaman içinde beklentilerinin değiştiğini gösteriyor. Yani şu an seni bu kadar kaygılandıran şey birkaç yıl sonra tamamen farklı bir anlam kazanabilir. Bunu somutlaştırmak için hadi şöyle düşünelim. 10 yaşındaki halin bugünkü seni ne kadar öngörebilirdi? 10 yaşında şu anki hayatın ve kararların hakkında hiçbir fikrin yoktu. O zaman yaptığın hataların veya başarılarının şu anki kimliğin üzerinde düşündüğünden çok daha az etkisi oldu. Şu an içinde bulunduğun süreçte böyle. Şu an yaşadığın sınav kaygısı, gelecekteki hayatın için düşündüğün kadar belirleyici olmayabilir. Kaygı kontrol edemediğimiz şeylere karşı verdiğimiz bir tepkidir. O halde bu hissi dönüştürmek için kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmalıyız. Gerçekçi hedefler belirlemeliyiz. Büyük hedefler yerine günlük ve haftalık küçük hedeflerle başlamalıyız. Somut planlar yapmak kaygının kontrol altına alınmasını sağlar. Kaygıyı yeniden çerçevelemeliyiz. Kaygı sadece olumsuz bir durum değildir. Aynı zamanda hazırlıklı olmanız için bir uyarı mekanizmasıdır. Kaygıyı hissetmek, sınavın senin için önemli olduğunu gösterir. Önemli olan bu enerjiyi felç edici bir korkuya değil, harekete dönüştürmektir.
Düşünce tuzağını fark edin. Başarısız olursam hayatım mahvolur gibi düşünceler bilişsel çarpıtmalardır. Bu tür düşünceleri gerçekçi alternatiflerle değiştirmek, beynin olumsuz düşünceleri normalize etmesine yardımcı olur. Bir kere başarısız olduğunda beynin bunu genellenmiş bir inanç haline getirmeye meyillidir. İşte buna öğrenilmiş çaresizlik denir. Eğer daha önce başarısız olduysan, bir daha denesem de başaramam şeklinde bir inanç gelişir. Ancak beynin kendini yeniden şekillendirme yeteneği sayesinde bu inancı değiştirmek mümkündür. Kolombiya Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, beynin öğrenme sürecinde kendini yeniden yapılandırabildiğini gösteriyor. Yani başarısızlık bir son değil, sadece bir aşamadır. Öğrenme sürecini doğru yönettiğinde beynin bu deneyimi güçlenmek için kullanacaktır. Başarılarınızı yazılı hale getirin. Her gün küçük de olsa bir tane kazanımınızı mutlaka not edin. Gelecek korkusu aslında elimizden kayıp giden bir kontrol hissinin sonucudur. Ancak en büyük yanılgılardan biri geleceğin tek bir yola bağlı olduğu düşüncesidir. Hayat çoğu zaman bizim planladığımızdan farklı ilerler. Ama bu kötü bir şey değildir. MIT'de yapılan bir araştırma kariyer yollarının çizgisel değil, döngüsel olduğunu ortaya koydu. Yani insanlar kariyerleri boyunca defalarca yön değiştiriyor, farklı fırsatlar keşfediyor ve başlangıçta planladıklarından tamamen farklı bir yere varabiliyorlar. Bugün kaygı duyduğunuz bu sınav, hayatınızın sadece küçücük bir parçası. Gerçek başarı sadece bu sınav sonucu değil, hayata karşı geliştirdiğiniz zihinsel dayanıklılıkla belirlenecek. Şu an belki korkuyorsun. Belki de başarısız olmaktan endişeleniyorsun. Ancak unutmaman gereken şey şu. Başarı yalnızca bir sonuca ulaşmak değil, o süreci nasıl yönettiğinle ilgilidir. Eğer şu an kaygı hissediyorsanız, bu sizin bu süreci önemsediğiniz anlamına gelir. Ve bu önemseme sizi daha güçlü olmak için size harika fırsatlar sunar. O yüzden kaygınızı bir yük olarak değil, sizi harekete geçirecek bir güç olarak görün. Sen düşündüğünden daha güçlüsün. Ve bu yolculukta sadece sınav değil, senin kendi içsel gelişimin de en büyük kazancın olacak.